Dostlar yayına hoş geldiniz. Ulaş Uzunöner iddaa tahminleri kanalındasınız. yirmi yedi Kasım Çarşamba iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak bütün müsabakaları dokuz maçı birden kısa kısa analiz edeceğim sizler için. İddaa tahminlerimi paylaşacağım. Yeni abone hedefimiz arkadaşlar on bir bin iki yüz. Henüz abone olmadıysanız hedefimize ulaşmamız için bize yardımcı olursanız mutlu olurum. Abone olursanız sevinirim. Yayınımıza beğeni desteği bekliyorum. Son videolarda beğeni sayımız epeyce az kaldı. Yorum kısmına da çarşamba gününden güvendiğiniz maçlar varsa ya da oluşturduğunuz kuponlar varsa bunları mutlaka yazın. Eğer ki güvendiğiniz maç yoksa yoruma sinerji için bol şans yazmayı ihmal etmeyin. Şimdi saat sırasına göre başlayalım. Saat yirmi kırk beşte iki maç var. İlk önce Kızıl Yıldız Stuttgart müsabakasını değerlendirelim. Baktığımızda Kızıl Yıldız burada gerçekleştirdiği, Şampiyonlar Ligi'nde gerçekleştirdiği dört maçın tamamında kaybetti. Hepsi iki buçuk gol üstü oldu. Ağırlıklı olarak da Kızıl Yıldız'ın yediği goller neticesinde iki buçuk üstü oldu. Son maç Barcelona maçı iç sahada beş ikilik bir mağlubiyet aldılar. Stuttgart'ta bir ara ciddi şekilde bocaladı. Leverkusen maçı sıfır sıfır bitti Almanya Bundesliga'da ki Leverkusen o maçta iç sahada galibiyet kaçıran takımdı. Elbette ki Leverkusen müsabakasını kaybetmek Almanya Bundesliga'da herhangi bir takım için, herhangi bir takım için çok büyük bir handikap değil. Anlaşılabilir bir şey ama Stuttgart o müsabakada çok fazla ezildi. Pozisyona giremedi doğru düzgün. Leverkusen çok daha fazla pozisyona girdi. Maç sıfır sıfır bitti. Takip eden maçta zaten Şampiyonlar Ligi'nde Atalanta iki sıfır mağlup oldu. Bir sonraki lig maçında Eintracht Frankfurt karşısında üç ikilik skorla kaybetti Stuttgart. Toparlanma maçı son maçtı. Bochum'la oynadılar. İç sahada iki sıfırlık skorla galibiyete ulaşmayı başardılar. Şimdi Kızıl Yıldız'ın organizasyonda yola devam etmesi çok kolay görünmüyor arkadaşlar. Puanı yok, dört maç neticesinde puansız dedik. Ama herhangi bir takım bu organizasyonu Şampiyonlar Ligi'ni puansız kapatmak istemez. Baktığımızda bu maçtan sonra Milan deplasmanı var, iç sahada P S V var, Young Boys deplasmanı var Kızıl Yıldız'ın. Puan alabileceği müsabaka kağıt üzerinde baktığımızda Young Boys maçı. Ancak o maç deplasmanda olacak. İç sahadaki Stuttgart müsabakasından da puan çıkarmak isteyeceklerdir mutlaka. Burada iki buçuk gol üstü tercih yazılabilir. Bununla birlikte ben toparlanmaya başlayan Stuttgart'ın maçı kazanmasını da bekliyorum. İki tercih yazılabilir. Her iki tahmine de tam olarak güvenemiyorsanız ama yine de bu maçı değerlendirmek istiyorsanız, sistemde ya da sürprizde yüksek oran için değerlendirmek istiyorsanız da karşılıklı gol var ve iki tercihinde kuponlarınızı ekleyebilirsiniz.
yirmi kırk beşin diğer maçı Sturm Graz'la Girona arasında olacak. Burada da baktığımızda Avusturya ekibi puansız. Girona da şu ana kadar sadece üç puan toplayabildi. Aynı Kızıl Yıldız için söylediğim ev sahibi ekip için, Stuttgart için de geçerli arkadaşlar. Organizasyonu puansız bir şekilde tamamlamak istemeyecektir ve baktığımızda da kağıt üzerinde puan alabileceği, kalan müsabakalar içerisinde puan alabileceği en uygun rakip Girona olacak. Konuk taraf son beş resmi maçın dördünü kazandı. Bu galibiyetler içinde Extremadura maçını ayrı bir yere koymak lazım. İspanya Kupası'nda zayıf bir takımla oynadılar. Ama onun dışında iç sahada Leganes'i mağlup ettiler. Getafe deplasmanında kazandılar. Son maç Espanyol dört birlik skorla mağlup ettiler. Aldıkları mağlubiyette P S V karşısında dört sıfırlık skorla geldi. Girona'nın da bu müsabaka dışında kalan fikstürü çok zorlu. Liverpool, Milan, Arsenal oynayacak. Onların da yola devam etmesi kolay görünmüyor arkadaşlar. Ancak onlar da dişine göre rakip karşısında kazanmak isteyeceklerdir. Burada iki buçuk gol üstü de karşılıklı gol var tercihi de ayrı ayrı kuponlarda değerlendirilebilir. yirmi üç maçlarına geçelim. Aston Villa ile Juventus karşı karşıya gelecek. Burada baktığımızda Aston Villa dokuz puanda, Juventus yedi puana ulaşmayı başardı. Aston Villa dokuz puanı dedik. Bu organizasyonda genellikle iyi neticelere imza atmayı başardılar. İlk üç maçını kazanmıştı. Young Boys deplasmanı, Bayern Münih iç saha ve sonrasında Bologna. Elbette ki dikkat çeken netice iç sahadaki Bayern Münih galibiyetiydi. Fakat son maçta Kulüp Brugge deplasmanında kaybetti bir sıfırlık skorla ve son haftalarda Aston Villa kazanmak konusunda, maç kazanmak konusunda oldukça zorlanıyor. İyi neticelere imza atamıyor. Son altı resmi müsabakada dört mağlubiyeti var, iki beraberliği var. Son maçta da Premier Lig'de Crystal Palace'la oynadılar. Müsabaka iki ikilik eşitlikle bitti ama maçta iki kez geriye düştü Aston Villa. İç sahada olmasına rağmen eşitliği sağlamayı başardı sonrasında yetmiş sekizde attığı golle iki ikiyi buldu. İki kez geriye düştü. Yani oyun biraz savruklaştı bu aralar. Juventus'a baktığımızda Milan deplasmanı son maç sıfır sıfırlık skorla tamamlandı. Juventus açısından işler çok da kötü gidiyor diyemeyiz. Daha önceki yayınlarda söylemiştim. İtalya Serie A'da çok sayıda takımın içinde olduğu bir şampiyonluk mücadelesi var. Juventus da bu takımlardan birisi. Kalan fikstürüne baktığımızda Manchester City var, Kulüp Brugge deplasmanı var, İç sahada Benfica maçı var. Burada ben Juventus'un bu deplasmanda beraberliğe çok fazla itiraz edeceğini düşünmüyorum. Burada tek tercihim var. Sistemde ya da sürprizde değerlendirilmek üzere arkadaşlar. Maç sonu sıfır tercihini, beraberliği sizlere öneriyorum. Bologna Lille maçına baktığımızda Bologna bir türlü toparlanamıyor. Geçen seneki takımında geri gelmeyeceği artık aşikar. Hem teknik direktör değiştirmişlerdi hem önemli oyuncularla yollar ayrılmıştı. Yeni gelen isimler de gidenlerin boşluğunu dolduramadı ve Bologna bu, bu sene savruk bir şekilde gidiyor. Şampiyonlar Ligi'nde dört maçta sadece bir puan alabildiler ki artık Bologna iddiasını sürdürmek istiyorsa Lille karşısında mutlaka kazanmak durumunda. Son maçta da, ligdeki son maçta da Lazio deplasmanında zaten üç sıfırlık mağlubiyetle ayrıldılar. Lille'e baktığımızda Lille yedi puan ulaşmayı başardı.
Fransız ekibi zorlu rakipler karşısında bile iyi mücadele etti bu organizasyonda. Ben Bologna'da kolay kolay teslim olacaklarını düşünmüyorum. Çok kolay bir müsabaka değil ama skor bareminin iki üçte kalmasını bekliyorum ben. Toplam gol sayısında iki üç tercihi arkadaşlar ideal kuponlarda değerlendirilebilir. Celtic Kulüp Brugge'e baktığımızda Celtic yedi puanda, Kulüp Brugge altı puan topladı şu ana kadar. Eğer ki ilk sekizi istiyorlarsa ikisi de maçı kazanmak durumunda, sahaya galibiyet için çıkacaklar. İkisi de hücum hattında çok formda. Burada iki buçuk üstü ilk tercihim. Eğer ki biraz daha yüksek oran istiyorsanız da ilk yarı bir buçuk gol üstü tercihini kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Dinamo Zagreb Dortmund'a baktığımızda Dinamo Zagreb Devler Ligi'nde yedi puan toplamayı başardı ki oynadığı dört müsabakanın üçünde de iki buçuk gol barajı aşıldı. Dortmund bir ara art arda mağlubiyetler almıştı ancak son haftalarda toparlanmayı başardılar. Ben Dortmund'un, Borussia Dortmund'un burada tempoyu yükseltmesini bekliyorum. iki buçuk gol üstü tercihi burada mantıklı görünüyor. Kuponlara eklenebilir. Liverpool Real Madrid maçı. Liverpool bu kulvardaki bütün müsabakalarını galibiyetle tamamladı. Zaten sezon genelinde Premier Lig'de oldukça iyi gidiyorlar. Çok iyi bir sezon geçiriyorlar. Hafta sonunda Southampton karşısında zorlandılar ama yine de kazanmayı başardılar. üç puan ulaştılar. Real Madrid altı puanda. Real Madrid için müsabaka Liverpool'a nazaran çok daha kritik önemde. Açık futbol sergilerler. İki kulüp de ağları sarsar. Burada karşılıklı gol var tercihi değerlendirilebilir. İlk yarı bir buçuk gol üstü tercihi de yine kuponlara eklenebilir. Monaco Benfica yine gollü geçmesini beklediğim maçlardan birisi. Monaco son iki lig maçını kazanırken rakip kalelere toplamda altı gol atmayı başardı arkadaşlar. Benfica'da son iki resmi sınavında toplamda on bir gol attı. İki takım da hücumda çok formda. Tarafların kapışmasında ilk seçim karşılıklı gol var tercihi. Burada yine oran yükseltmek için ilk yarı bir buçuk üstü yazılabilir. iki buçuk üstünde ayrı bir kuponda değerlendirebilirsiniz. Monaco Benfica müsabakasının çarşamba gününün keyifli geçmesini beklediğim maçlardan birisi arkadaşlar. P S V Shakhtar'da da P S V galibiyetim var. Yanına da bir buçuk gol üstüne ekledim. Şu ana kadar beş puan toplayabildiler ve kalan fikstürde nispeten uygun rakiplerle karşı karşıya gelecekler. Bunlardan birisi de Shakhtar. Bu sınavdan sonra Brest var. Kızıl Yıldız'la oynayacaklar. Yani sıralamada bir anda yükselebilirler. İç sahada da P S V bu sene oldukça iyi, başarılı. Kazanmalarını bekliyorum. Dediğim gibi yanına da bir buçuk gol üstüne ekleyerek oranı bir parça daha yukarı çekebilirsiniz eğer ki dilerseniz.